Peki şimdi mesela yazılım geliştirme denilen bölüm çok revaçta çünkü yapay zeka, hayat dijitalleşiyor. Bu şunu mu anlatıyor? Geleceğin en revaçta mesleklerinden biri yazılım.
Bu alanda nasıl en iyi olmaları gerektiğini zaten öğretiyoruz bir şekilde üniversitede. Yani illa gelen kişi IQ'su çok yüksek olacak diye bir kuralımız yok. Bizim üniversitemiz Biruni Üniversitesi Erasmus'u çok aktif kullanan üniversitelerden. Öğrenciliği zamanında bu firmalarda gidip stajyerlik de yapabilir, kendi şirketini de kurabilir. Öğrenciye her türlü kapı Biruni Üniversitesi'nde açık.
Evet efendim, merhabalar. Bilimin Geleceği programına hoş geldiniz sevgili takipçiler ve seyircilerimiz. Özellikle efendim YKS'nin ardından tercih yapacak öğrencilerimiz, sizlere Bilimin Geleceği'nde her hafta farklı fakültelerin yöneticilerini, öğretim üyelerini konuk ederek bilgi vermeye çalışıyoruz. Bugün yine çok kıymetli bir konuğum var. Biruni Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nin değerli dekanı Profesör Doktor Zeynep Hoşbay hocam bizlerle birlikte efendim çağın mesleklerini konuşacağız, biliyor musunuz? İşte gastronomi gibi, yazılım mühendisliği gibi, tercümanlık, mütercim tercümanlık gibi. Çünkü hayat değişiyor ve meslekler de değişiyor, albenleri değişiyor. Değil mi hocam? Hoş geldiniz.
Kesinlikle hoş bulduk.
Nasılsınız Zeynep hocam?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi hocam kendi üniversiteye giriş sınavlarım <laughs> aklıma geldi. Bizim dönemimizde işte ne olmak istiyorsun? Doktor, öğretmen, mühendis, hukukçu. Ben gibi böyle biraz uçuk kaçıklar gazeteci. <laughs> Yani ama şimdi meslekler, yelpaze o kadar değişti ki hayatın akışı ile birlikte. Uygulamalı Bilimler Fakültesi bu yıl açıldı Biruni'de.
Evet. Biruni Üniversitesi bu.
Neden buna ihtiyaç duydunuz?
Şimdi pandemiyle beraber dünyanın evrildiği bir dönemimiz oldu bizim.
Hı.
Dijitalleşmenin arttığı, teknolojinin arttığı, uzaktan eğitim kavramının geldiği, o uzaktan çalışmaların gündeme geldiği bir dönem oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ve kuşaksal farklılıklarımız da var. Artık yeni kuşağın istediği uluslararası düzeyde çalışmayı gerçekleştirebilecekleri, daha hızlı sektöre giriş yapabilecekleri ve girişimlerini arttırabilecekleri alanları tercih ediyor gençlerimiz.
Hı. Hı. Evet.
O yüzden biz de Biruni Üniversitesi olarak Uygulamalı Bilimler Fakültemiz altında İngilizce mütercim tercümanlık, yazılım geliştirme, gastronomi ve mutfak sanatları bölümlerini açmaya karar verdik.
Hı. Peki hocam şimdi yazılım geliştirme, gastronomi ve mütercim tercümanlık. Neden özellikle bunları tercih ettiniz burada?
Şimdi gençler bunları Tercih etmek istiyorlar. Dediğim gibi girişimcilik ruhlarını kullanmak istiyorlar. Sektöre hızlı bir giriş yapmak istiyorlar. Uluslararası düzeyde daha farklı alanlara girmek istedikleri için gastronomi, mutfak sanatları, yazılım geliştirme ve İngilizce mütercim, tercümanlık istiyoruz. Çünkü hem hızlı sektöre giriş yapabilirler, uluslararası düzeyde hızlı çalışabilirler, kendi otonomilerinde de çalışma imkanları var. O yüzden yapabilir.
Yani evinde de bu işi yapabilir. Doğru mu?
Kesinlikle öyle. Evinde de yapabilir, uluslararası düzeyde yapabilir, bir kendi firmasını oluşturabilir ki Biruni Üniversitesi olarak bizim Teknoparkımız var ve öğrencilerimiz Teknopark'taki şirketlerini kurup çalışabiliyorlar zaten.
Peki şimdi mesela yazılım geliştirme denilen bölüm çok revaçta çünkü yapay zeka, hayat dijitalleşiyor. Her şeyinizi tek tuşla yapıyorsunuz.
Evet.
Hatta artık ChatGPT ile oturup sohbet ediyorsunuz. Sevgilinizi falan şikayet ediyorsunuz değil mi? O durumdayız.
Evet.
Bu şunu mu anlatıyor? Geleceğin en revaçta mesleklerinden biri yazılım.
Yazılım kesinlikle, veri işleme, yapay zeka, veri analizi, bunların hepsi yazılım geliştirmenin içinde ve o yüzden zaten gençlerin talebi geleceğin meslekleri arasında yer aldığı için yazılım geliştirme oluyor.
Öğrenciler bunun farkında mı hayatlarında tercih yaparken?
Kesinlikle farkında. Farkında. Çünkü bir de öğrenciler elde ettikleri bilgiyi paraya da dönüştürmeyi tercih ediyorlar kuşaksal olarak. Yani nasıl hızlı şarj edebileceklerini düşünüyorlar. O yüzden de yazılım geliştirmeyi geleceğin mesleği olarak tercih etmeyi düşünüyorlar.
IQ'su çok mu yüksek olmalı? Şimdi ben kendi kendime bakıyorum. Ben teknoloji özürlü bir kadınım. Kuşak gereği de. <laughs> İnanın öyleyim. Şimdi bu çocukların IQ'sunun çok yüksek olması gerekiyor sanki ya. Böyle bir meslek, yazılım.
IQ'su yüksek olmalı diye düşünmeyelim. Zaten Biruni Üniversitesi'nde bizim 10 tane farklı eğitim metodumuz var.
Öyle mi?
Öğrenciye zaten biz öğrenmeyi öğreterek bu alanda nasıl en iyi olmaları gerektiğini zaten öğretiyoruz bir şekilde üniversitede. Yani illa gelen kişi IQ'su çok yüksek olacak diye bir kuralımız yok. Bizi tercih ettiklerinde üniversite olarak zaten 10 farklı eğitim metodumuzla öğrenciyi sektöre en iyi şekilde hazırlıyor olacağız biz.
Yani biz öğretmenin metodu da bize ait zaten diyorsunuz.
Evet.
Ya ben genç olsam gelsem bana öğretebilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi de öğretebiliriz size.
Ay yok hiç öyle hiç yapamam.
<laughs>
<laughs> Hayatımda bir kere sınava girdim, dedim ki kazanamazsam yapmayacağım, modacı olacağım. <laughs> Ama istediğim okulu kazandım yani.
Yani
O insanın fıtratına uygun mesleğin eğitimini alıp yapması lazım biliyor musunuz? O zaman çalışıyormuş gibi hissetmiyorsunuz çünkü hakikaten bu doğru. O nedenle sordum. Bu yazılımcı çocukların çok genius olması gerekiyor diye düşündüm çünkü. Ama şimdi bak çocuklarda bir de hocam şöyle bir şey var. Hemen hayatta entegre olup money, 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 para kazanmak istiyorlar.
evet, hızlı döndürmek istiyorlar emeklerini.
Evet, o anlamda bizden farklı bir kuşak var.
Değil mi?
Kesinlikle öyle. O yüzden de bu üç alan hızlı şarj edebilecekleri için daha çok tercih ediliyor. Özellikle hani bu terminoloji belki kullanılıyor ama Z kuşağı arasında o yüzden daha da popüler hale geliyor.
Hı.
Yemek programları, o sosyal medyada gördükleri yemek programlarıyla ilintili olan görseller, daha yine bu kanalın daha açık olması, yani işte bir gastronomi ve mutfak sanatlarıyla uluslararası düzeyde bir temsiliyet yapabilmesi, bir şirkette çalışabilmesi, kendi restoranını açabilmesi, yazılım geliştirmeyle iyi bir girişimcilik ruhuna sahip olarak yine bunları hızlıca paraya döndürebilmesi tercih edilme sebeplerini arttırıyor.
Hı.
Çünkü daha
MasterChef'ten sonra arttı mı çocuklarda gastronomi?
arttı.
A!
Arttı. Evet.
Ama iyi de para kazanıyorlar iyi şefler, bak onu biliyorum.
Evet, yani o yüzden biraz daha işte sosyal medyanın etkisiyle gördüklerinde ben de bunu yapabilirim, ben de daha iyi ve hızlı yol alabilirim diye düşünüyor gençlerimiz.
Bir zamanlar bizim mesleğimiz spikerlik, sunuculuk öyle bilinirdi. Çok sayıda özel kurs açılırdı. Ama şimdi bak tercihler de değişiyor. İnsanlar o yönde kullanıyorlar tercihlerini. Peki mütercim tercümanlık, bunun zaten hiçbir zaman önceliği bitmeyecek bir meslek bu.
Kesinlikle bitmeyecek ama bunu da bence mütercim tercümanlık her zaman geleceğin mesleği, her zaman trendde ama şunu söylemek lazım, doğru üniversitede eğitim almak lazım mütercim tercümanlıkta.
Değil mi? Hı. Hı.
Sadece bir çeviri bilimi açısından görmemek lazım.
Hı hı.
Yani bunu ben daha proje düzeyinde nasıl yapabilirim, sosyal sorumluluk olarak nasıl yapabilirim, hayata nasıl entegre edebilirim ve daha kendi öğrenciyken kendi network'ümü doğru üniversitede nasıl oluşturabilirim diye düşünmek gerekiyor.
Hı hı. Peki şimdi bu okullar kaç yıllık?
4 yıl.
4 yıllık. Eğitimleri İngilizce mi Türkçe mi?
Şimdi mütercim tercümanlıkta da zaten İngilizce, diğerlerinin eğitim dili Türkçe.
O zaten İngilizce, tamam. Türkçe. Bu 4 yıldaki müfredat nasıl? İşte uygulama ne zaman başlıyor? İlk yılda mı başlıyor?
İlk yıldan itibaren uygulamaları başlıyor. Özel gastronomide hemen böyle bir mutfağa giriş, gastronomiye giriş, mutfak uygulamaları, mutfak sanatlarına girişler.
A!
Yazılımda yine çok iyi bir bilgisayar laboratuvarında hemen bilgisayar uygulamalarıyla başlıyorlar ve mütercim tercümanlıkta da yine dediğim gibi tam bir simüle, yani kendi çalışacakları alanda nasıl bir laboratuvar ortamı olacaksa bunların aynısını üniversitemizde kurgulamış olacağız biz.
Hı. Hı. Hı.
Ve burada öğrenciler birebir aynı şekilde, yani bir çalışma hayatının simülasyonunu gerçekleştirmiş olacaklar. Uygulamalar ilk yıldan itibaren başlıyor ve daha sonra da staj imkanlarında sektöre gidecekler.
Hı.
Sektörel yerlerde teknoparkla startup uygulamalarını gerçekleştirebilecekler. Gastronomi için yine ünlü şefleri çağırıp kendi mutfağımızda atölyeler oluşturabilecekler.
Hı.
Ha, süper, bu da güzel. Faal de.
Kesinlikle.
Peki hocam mesela İngilizce mütercim tercümanlık var da Fransızca, İspanyolca, Almanca yapıldı.
Daha sonra açılabilir.
Ha, vardır herhalde plan.
Açılabilir. Daha sonra açılabilir, evet.
Mesela Japonca çok tercih edilen bir dil.
Evet.
Bence Japonca açılmalı.
Olur. İleteceğim.
<laughs> Ben de bayağı bilmiş ama hakikaten Japonca özellikle Çince, evet yani teknolojiyi takip eden ülkeler bunlar, üretimi yapan.
<laughs> Neden olmasın? Neden olmasın? Çince ve Japonca da olabiliyor, evet.
Peki şimdi bu çocuklarımız Erasmus'tan faydalanabiliyorlar mı?
Faydalanabiliyor. Bizim üniversitemiz Biruni Üniversitesi Erasmus'u çok aktif kullanan üniversitelerden.
Hı.
O yüzden bizim anlaşmalı olduğumuz pek çok üniversitemiz var çeşitli ülkelerde. Ve bu öğrencileri biz akademik danışmanlık sistemini de çok aktif kullandığımız için Erasmus için yönlendiriyoruz.
Hı.
Ve öğrencilerimiz yaz döneminde stajlarında mutlaka uluslararası Erasmus anlaşmalarımızdan faydalanıp anlaşmalı olduğumuz ülkelerde bulunup eğitimlerini alabiliyorlar.
Hı. Bursluluğu sorayım. Bir de şunu merak ediyorum. Hakikaten İstanbul'da çocuk okutmak başka bir ilden gelen ki bence İstanbul'da ikamet eden aileler için bile çok zor. Kalacak yer, barınma sorunu.
Bizim Biruni yurdumuz var.
Yurt var mı sizde?
Biruni Üniversitesi yurdumuz var.
Hı.
Bizim kampüsümüz, merkez kampüsümüz Cevizlibağ'da. İstanbul'daki 10 büyük 10 binadan birisindeyiz. Yani ulaşımı çok kolay.
Çok.
Metrobüsün, tram, geldiniz mi kampüse bilmiyorum ama tramvaya çok yakın, metrobüse çok yakın, çok güvenli ve depreme dayanıklı bir binadayız.
Önden geçiyorum. <laughs> Evet, yüksek katlı değilsin ki.
Ve yurdumuz da yine Teknoparkımızla yurdumuz aynı güzergah arasının içinde, yine Merkez Efendi tarafında Zeytinburnu'nda iki kampüs arasında da servis uygulamamız da var. Şimdi aileler yurtta kalınca oraya nasıl gidecek diye düşünebilirler.
Yol parası veriyorlar mı?
Yok, vermiyorlar, servis ücretsiz.
Aa, yani bayağı süpermiş bak bu güzel. Vallahi ulaşım çok pahalı çünkü.
Ulaşım çok önemli ama binamızın deprem güvenliği, ulaşımı, çok katlı olmaması, tarihi bir havada olması yani etkileyici oluyor diye düşünüyorum.
Ha.
Öğrencilerimizi zaten tercih döneminde özellikle kampüse bekliyoruz. Çok iyi bir kampüsümüz var. Spor salonumuz, sosyal imkanlarımız.
Hı. Hı.
Hani bölümler evet geleceğin bölümleri okunması gerekiyor ama doğru adreste okunması gerekiyor bence bu bölümlerin.
Hı. Tabii. Tabii.
O yüzden de Biruni Üniversitesi hem öğrencinin bu 10 eğitim metoduyla ve işbirlikleriyle çok donanımlı bir şekilde mezun olarak sektöre hazırladığını söyleyebiliriz.
Mezun olduktan sonra iş bulmalarına yardımcı oluyor musunuz çocukların?
Kariyer merkezimiz var, sürekli eğitim merkezimiz var.
Ha.
Şimdi kariyer merkezimiz bizim zaten öğrencilere kariyer günleri düzenliyor öğrencilik zamanında ve sektörde kimler var, hangi şirketler bu alanda çalışıyor davet ediyoruz.
Hı.
Onlar sunumlar yapıyorlar. Öğrenci kendi bağlantısını o sırada oluşturabilir. Teknopark'ta bir sürü firma var. Öğrenciliği zamanında bu firmalarda gidip stajyerlik de yapabilir. Kendi şirketini de kurabilir. Yani öğrenciye her türlü kapı Biruni Üniversitesi'nde açık.
Güzel. Bu çok iyi.
Şimdi öğrencilik yıllarımızdan hatırlıyoruz. İşte film kulüpleri vardı, tiyatro kulüpleri vardı, halk oyunları kulüpleri vardı, fotoğrafçılık kulüpleri vardı. Çünkü o stresi bir şekilde boşaltmam gerekiyor ve ama bir de faydalı bir şey öğrenmem gerekiyor. Bu tarz sosyal alanlar, hobiler, bunlar için böyle kulüpleriniz, kamplarınız.
Bizim öğrenci topluluklarımız var Biruni Üniversitesi'nde. 150-200'ün üstünde topluluğumuz var.
Hı.
Şu an net sayısını ben hatırlamıyorum ama bu topluluklar ya da siz geldiniz öğrenci olarak dediniz ki burada şöyle bir topluluğun eksik olduğunu gördük biz. Başvurup yine kendi topluluğunuzu da oluşturabilirsiniz.
Hı.
Ve bu topluluklar hem bilimsel hem sosyal sorumluluk adına pek çok etkinlik yapıyor. Ben buraya gelirken baktığımda bizim topluluklarımız bir yılda 400'e yakın etkinlik planlanmış üniversitede.
Çok iyi. Çok iyi. Staj, şimdi staj yapmak gerçekten Türkiye'de çok kolay bir şey değil. Fakülteler kendisi destek verirse öğrenciye daha kolay. Ben yıllarca televizyonculuk, gazetecilik yaptım. Her gün bir arkadaşım arıyordu staj için, işte yeğenim gelecek ama yani İK'ya gidiyorsun, hayır, belli kuralları var. Staj yapacak ortam bulmaları çok zor çocukların. Stajlarına destek veriyor musunuz hocam?
Kesinlikle veriyoruz. Şimdi en başta da söyledim. Biruni Üniversitesi'nde biz akademik danışmanlığı çok aktif şekilde yürütüyoruz. Bizim öğretim üyeleri olarak tüm bölümlerin açık ofis, öğrenci istediği zaman öğretim üyesine ulaşabilir.
Hı. Ha, güzel.
Ve danışmanı öğretim üyesine ulaştığı zaman burada diyor ki işte ben staj yeri bulmak istiyorum ya da şöyle bir staj yapmak istiyorum. Öğretim üyesi öğrencisini mutlaka yönlendiriyor.
Hı.
Kendi bağlantılı olduğumuz yerlere de staja gönderiyoruz öğrencimizi uygulamalar yapmak için. Ya da öğrenci dedi ki ben şurada staj yapmak istiyorum. Oradaki bağlantıyı da biz kuruyoruz. Öğrenciyi mutlaka doğru yönlendirip doğru adreste staj yapmasını sağlıyoruz.
Staja ne zaman başlıyorlar?
İkinci sınıftan sonra başlıyorlar staja.
Başlıyor, her yıl yapıyorlar stajı.
Evet. Yani zaten ikinci, üçüncü sınıflarda stajı oluyor. Ondan sonra dördüncü sınıfta da daha fazla uygulamalar gösteriyor.
Hı hı.
Bölüm bazlı değişikliklerine rağmen.
Şimdi iş bulma olanakları açısından saydık ki mütercim tercümanlık, yazılım mühendisliği, değil mi?
Yazılım geliştirme.
Geliştirme, özür dilerim, ve gastronomi. Size göre en çok hangisi rahat iş bulur piyasada?
Şu dönemde yani bence hepsinin ayrı ayrı kolay bulduğunu düşünüyorum ben. Hani bir tarafa pozitif ayrımcılık yapmayayım.
Hı.
Yazılımcılar sanki biraz daha hızlıymış gibi gözüküyor ama mütercimin de ayrı bir alanı var.
Hı.
Yani ben hepsinin hızlı iş bulduğunu düşünüyorum.
Puanlar nasıl bunlarda?
Şimdi biz ilk defa öğrenci alacağımız için o yüzden puanlar konusunda bir fikrimiz yok ama iyi bir sıralamadan öğrenci alacağımızı düşünüyoruz.
Evet, <laughs> evet, ilk alıyorsunuz. Burs imkanı?
Bursluluk da yine tercih tanıtım döneminde açıklanıyor.
Hı.
Ondan sonra başarı sıralamalarına göre öğrencilerimiz tercih tanıtım döneminde bizleri takip ederlerse burs oranlarımızı orada görecekler. Yani %100'lü iyi puanlı olan öğrenciler %100 burslu kontenjana girip Diğerleri de yine sıralamalarına göre burs imkanlarından faydalanabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu tercih tanıtım zamanında yayınlanıyor zaten, takip ederlerse.
Hı. Sizi neden tercih etsinler? Bana onu söyler misiniz? Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nin dekanı söylüyor efendim. Neden tercih etmeliler?
Şimdi bir kere şöyle söyleyeyim, uygulamalı bilimlerdeki bölümleri tercih etmek için geleceğin mesleklerini tercih etmek açısından önemli birincisi. Ama geleceğin mesleğini de doğru üniversitede okumak önemli. O yüzden Biruni Üniversitesi uygulamalı bilimlerdeki gastronomi, yazılım ve mütercim tercümanlık tercih edilmeli. Az önce aslında konuşmanın içerisinde ben biraz saydım. Ulaşımı kolay ve güvenli bir binada, sosyal imkanları çok yüksek, kulüpleri aktif, teknoparkı olan, yurdu olan, çok iyi bir mutfağı, laboratuvar imkanları iyi olan, akademik danışmanlığı aktif yürüten, yani öğrenciyi 10 eğitim metoduyla gerçekten donanımlı olarak mezun ettiğimiz bir üniversitede olduğumuz için bence bizi tercih etmeliler.
Profesör Doktor Zeynep Hoşbay Hocam, çok teşekkür ediyoruz. İlk kez bu yıl öğrenci alacaklar. İnşallah bir iletişim fakültesi de açarsınız. Benim temennim bu. Yönetime de buradan duyuralım. Çünkü hakikaten sosyal medya kadar dijital medya, yeni akım medya iyi gazetecilere ihtiyacı var. İnşallah onu da yaparsınız. Sağ olun, var olun hocam.
Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Efendim, Biruni Üniversitesi Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nin kıymetli dekanı Profesör Doktor Zeynep Hoşbay bizlerleydi. Geleceğin mesleklerini konuştuk. Efendim, gastronomiden, mütercim tercümanlıktan ve değerli takipçiler yazılım geliştirme. Hepsini konuştuk sizler için. Görüşmek üzere, hoşçakalın.